Herkese sağlıklı günler dostlar. Arkadaşlar dikkat, çok yakın zamanda Dogecoin için tarihi bir an gelebilir. Evet, yanlış duymadınız. bir dolar testi kapıda. Yatırımcıların yıllardır beklediği bu psikolojik sınır artık hiç olmadığı kadar yakın. Peki bu hareketi tetikleyecek unsurlar neler? Hadi gelin detaylara bakalım. Şu anda Dogecoin kripto piyasasında en çok konuşulan altcoin'lerden biri. Son günlerde hem fiyat hareketliliği hem de işlem hacminde ciddi artışlar var. Özellikle büyük yatırımcıların yeniden Dogecoin biriktirmeye başlaması dikkat çekiyor. bir dolar seviyesi Dogecoin için hem psikolojik hem de teknik bir direnç. Bu bariyer aşıldığında hem yeni yatırımcı ilgisi artar hem de eski yatırımcıların güveni tazelenir. Tarihte Bitcoin bin doları, Ethereum'un yüz doları test, test etmesi gibi dönüm noktaları büyük patlamaların öncüsü olmuştur. Dogecoin için de bir dolar aynı anlamı taşıyor. Elon Musk'ın Dogecoin üzerinde etkisi hala devam ediyor. Özellikle Twitter ve Tesla ödemelerinde Dogecoin'in konuşulması fiyatı ateşleyebilecek en güçlü katalizörlerden biri. Daha önce yaptığı tek bir paylaşımın bile Dogecoin'in fiyatını yüzde yirmi, yüzde otuz arttırdığını unutmamalı. Dogecoin'in en büyük avantajı devasa bir sadık bir topluluğa sahip olması. Reddit, Telegram ve Twitter'da sürekli aktif olan milyonlarca yatırımcı fiyatın yükselmesi için ciddi bir destek sağlıyor. Bu topluluk gücü Dogecoin'in birçok meme coin'lerden ayırıyor. Grafiklerde sıfır seksen sent, sıfır seksen beş sent bandı kritik bir destek alanı oluşturuyor. Bu bölgede gelen alımlar fiyatı yukarı doğru taşıyor. Eğer hacimli bir kırılım gerçekleşirse ilk hedef bir dolar, ardından bir nokta yirmi sent, bir nokta otuz sent seviyeleri görebilir. Zincir üstü veriler de son günlerde cüzdan hareketliliği arttığını gösteriyor. Kripto piyasası her zaman oynak. Dogecoin için de geri çekilmeler yaşanabilir. Öncelikle sıfır yetmiş sent seviyesinin altında kalıcı bir kırılım düşüşü derinleştirebilir. Bu yüzden yatırımcıların risk yönetimi yapması şart. Arkadaşlar Dogecoin'de bir dolar sınırı hiç olmadığı kadar yakın görünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Dogecoin'in gerçekten bu yıl içinde bir doları aşar mı? Yorumlara yazın, tartışmaya katılın, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğim.